Herkese merhaba. Bugün patlıcan kebap hazırlıyorum. Bu yöntemle patlıcan kebap hazırlamak çok kolay. Kıyma, tuz, karabiber, toz kırmızı biber, zeytinyağı karıştıralım. Patlıcanları alacalı soyalım. İstenmeyen kısımlarını alalım. Ortadan ikiye kesik atalım fakat birbirinden ayırmadan. Zeytinyağı ve tuz karışımı ile patlıcanları içli dışlı yağlayalım. Hazırladığımız kıymalı harçtan içlerini dolduralım. Oldukça bol kıyma koyalım. Kapatmak için çalışmayalım. Ağızları açık kalabilir. Artan iç harcımı domates ve soğan ile kullanıyorum. İsterseniz bu arada üzerlerini biber dilimleri ve domates dilimleri ile süsleyebilirsiniz. Ben tamamen kebap tadı olmasını istediğim için koymadım biber ve domates. Kalan yağımızı da üzerlerine gezdirelim.
Kendi fırınınızın ayarına göre patlıcanlar yumuşayana kadar pişirelim. Hiç su eklemedik. Etin ve koyduğumuz zeytinyağının ve sebzelerin suyu. Ev ortamında kolayca hazırlanabilecek patlıcan kebap hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.